Patron ağa, koyun ağası. Bir çoban geliyor ona, diyor ki ne, ben sende çalışabilir miyim? Haydi götür diyor. 100 tane koyunu atıyor çobanın önüne, gidiyor. Akşam oluyor, geliyor, çoban geliyor, hiç koyun yok. Hani koyunlar ne yaptın diyor. Yağmur yağdı, gök çatladı, 72'sinin ödü patladı. Önden gitti baş toklu, arkasından beş toklu. Onunu verdim kasaba, onunu da katma hesaba. Kurt kaptı birisini, birinin getirdim derisini diyor. Heybeye adamın önüne atıyor. Eskiden yağmur yağmazsa tohum ekilmezdi. Dodu diye bir oyun oynarlardı gençler gece. Her evin önüne varırken dodu dodu neden oldu? Bir kaşıcak sudan oldu. Verin dodunun hakkını gitsin bakana bakana. Ekin ektim evlek evlek, yedi gitti hacı leylek. Gökten rahmet, yerden bereket, yağmur Allah Allah diye gezenin birinin üstüne bir kova su dökerlerdi. Ondan sonra da bulgur, yağ filan toplarlar. Giderler, bizim köyde ziyaret var bir. Orada onu yaparlar, yerler. Oradan da yağmur duasını yaparlar, ıslanarak gelirlerdi. Yağmur yağardı yani.